Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2023 mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Kulüp Selection Liverpool geldi. Top açılımı yapacağız. Oyuncuları değerlendireceğiz. Öncelikle oyuncuların max seviyelerini bir kontrol edelim arkadaşlar. Ondan sonra hemen top açılımına geçeceğiz. Yani oyuncuları yükseltirsek nasıl yükseltmeliyiz, onu değerlendirelim. Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde top açılımımıza geçeceğiz. Kulüp Selection Liverpool'dan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Hemen şimdi öncelikle oyuncuların max seviyelerini bir kontrol edelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Henderson'dan başlayalım şöyle. Henderson şimdi arkadaşlar sabah saatlerinde veriler ilk önce oyuna yükleniyor ama bazen değişiklik gösterebiliyor. Yani buradaki rakamların bazen değişiklik gösterdiğini söyleyebilirim. Henderson'ın formunun 1 olduğunu görüyoruz. Şöyle en üst seviye diyelim bakalım, normalde oyunun maxladığı gibi kaçmış? 95 oluyormuş maksimum. Kontrol ettiğimizde bunun üzerinde nasıl bir oynama yapabiliriz? Yani pasının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bence şöyle pastan iki tane alabiliriz. Kıvraklığı bayağı geride. Kıvraklığına biraz hareket getirip Henderson'ı bu şekilde defansif orta sahada kullanabiliriz arkadaşlar. Defansı ne kadar biraz düşük olmuş olsa da kullanılabilir ama genel anlamda baktığım zaman çok da böyle ahım şahım bir özelliği yok Henderson'ın arkadaşlar. Yani top açılımında kesinlikle gelmesini istemediğim birinci oyuncu diyebilirim. Thiago Alcantara'ya hemen bakalım. Max seviyesi neymiş? Öncelikle 97 oluyormuş. Oyuna göre maxladığımız zaman top kontrolü 96, sıkı top tutma 99. Alçaktan pas, yüksekten pası harika, falsosu harika. Ama hız, hızlanma maalesef çok kötü arkadaşlar. Baktığımız zaman defansa 4 tane vermiş. Niye vermiş onu da bilmiyorum. Bakın top kesme var mı? Yok. O zaman şöyle yapabiliriz. Şuradan bir tane alıp pas vermeden şöyle iki tane alıp savunmadan şöyle alıp alt vücut gücünü şöyle 12 yaparsak bakalım bu şekilde 90 oldu. Yani Thiago Alcantara'yı bu şekilde kullanabiliriz. Pasör, tam bir pasör oyuncu. Yine formu 1 olan oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Özelliklerine baktığımız zaman dediğim gibi pasör bir oyuncu. Şut gücü de bayağı iyi oldu şu anda alt vücut gücünü 12 yaptığımız zaman. Yani bu şekilde maxlarsak da bu şekilde maxlanır. Alcantara gayet güzel gözüküyor. Hemen Virgil van Dijk'a bakalım. Virgil van Dijk kaç oluyormuş? Şöyle baktığımızda 97. Defansif farkındalığı 99 gözüküyor ama bence alt vücut gücü değil de kıvraklığı bayağı düşük gözüküyor. Alt, yani savunmadan bir tane alıp Alt vücut gücüne verdiğimiz zaman Van Dijk'ı da bu şekilde yükseltirsek bence gayet güzel olur diye düşünüyorum. Ben olsam Van Dijk'ı da bu şekilde maxlarım. Hemen şöyle geriye gelelim. 97. Alisson'a bakalım. Alisson nasılmış? Alisson oyunun yükselttiği gibi 97. Bu arada arkadaşlar Alisson ve Van Dijk da dahil olmak üzere formu 1 gelmiş. Yani Liverpool'lu oyuncuların çoğunun formu 1. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun arkadaşlar top açılımı yaparken. Ha, derseniz ki form benim için çok önemli değil, oyuncuların özellikleri iyi olsun diyorsanız o ayrı bir konu ama dediğim gibi Van Dijk 1, Thiago Alcantara 1, Henderson 1, Alisson 1. Bakalım başka bir gelecek mi karşımıza? Alisson 97 oluyormuş. Farkındalık 93. Refleks 88. Bence farkındalıktan iki tane alabiliriz. Şöyle reflekse verebiliriz diye düşünüyorum. Alisson'u da hani maxlarsam bu şekilde maxlarım diye düşünüyorum ben de. Yine 97 oluyor. Hani 91 farkındalık, 90 refleks gayet güzel oldu bu şekilde. Ben olsam bu şekilde maxlarım. Dediğim gibi baktığımız oyuncuların çoğu kondisyonu 1. Robertson'a baktık. Robertson kondisyonu 2. Özellikleri nasıl? Oo, Robertson 99 oluyormuş. Vay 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 vay. 87, yani defansif farkındalığı da çok iyi. Hücumcu bek 93. Abi Robertson çok iyi değil mi ya? 99 sol bek. Yüksekten pası harika. Üzerinde oynama yapılır mı? Yüksekten pası zaten güzel. Defansı güzel. Hız hızlanma. Alt vücut gücünden bence bir tane alınıp bir tane alıp pas vermeyi biraz daha iyileştirebiliriz. Yine 99 oluyor Robertson. Arkadaşlar Robertson muhteşem duruyor ya. Hayran kaldım şu anda. Robertson'a hayran kaldım. Robertson'a, Arnold'a bakalım. Trent Alexander-Arnold. Arnold'un da zaten özellikleri harika. Yani bu top açılımında formu yine Arnold'un 2. Bakıyorum üzerinde oynama yapılır mı? Bence oynama yapmaya hiç gerek yok. Gayet bu şekilde güzel duruyor Arnold. Diaz'a bakalım. Luis Diaz 98 oluyormuş. Oo, Diaz da çok iyiymiş ha. 98. Yani hız hızlanma, top kontrolü sürmesi harika duruyor. Yani bitiriciliğini bir tık iyileştirebilmek adına top sürmeden bence iki tane alınıp bitiriciliğe versek Hatta alt yani kıvraklıktan da bir tane alıp bitiriciliği direkt 8 yapsak. Diaz gerçekten çok iyiymiş arkadaşlar ve formu 2. Pası kötü ama bitiriciliği falan çok iyi oldu ha. Vinicius Junior'ın yan sanayisi gibi arkadaşlar. Gerçekten sol açıkta Diaz'ın özelliklerini çok beğendim. Bir de formunun 2 olması harika duruyor. Son oyuncumuz Darwin Nunez'e bakalım. Darwin Nunez'e bakalım. Darwin Nunez nasılmış? Formu 2. Hava hakimiyeti, kafa vuruşu, sıçraması fena değil. Bakayım kafa var. Tamam. Ya boyu zaten uzun, 1.87. Hız hızlanması güzel. Üzerinde oynama yapmaya gerek var mı? Ya top sürmesi bir tık kötü gibi duruyor arkadaşlar. Onun dışında gayet güzel duruyor. Hani şuradan şöyle yapıp top sürmesini biraz etkileşim yapsak bu şekilde olabilir. Ben olsam yani top sürmeye verip biraz top sürme önemli çünkü. Aynen Nunez'i de bu şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel. Hani ben olsam bu şekilde max. Yani şimdi baktığımız zaman buradan kimin için top açılımı yapılır? Yani Robertson, bir kere Robertson Arnold için kesinlikle iyi açılır. Van Dijk çok sağlam bir stoper arkadaşlar ama formunun bir olması biraz sıkıntılı. Kaleci de bence daha iyi ama Diaz'ı çok beğendim. Robertson'ı bile çok beğendim. Enteresan oyuncular gerçekten. Hemen şimdi top açılımıza geçelim. Top açılımıza geçelim arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan. Bakalım yani Diaz'ı merak ediyorum. Darwin Nunez güzel. Baktığımız zaman güzel oyuncular var. Top açılımı kesinlikle yapılması gereken oyuncular. Yani bekleriniz sağlam bekleriniz yoksa bekler için kesinlikle yapılabilir. Diaz için yapılabilir. Virgil van Dijk kaleci gayet güzel duruyor. Hani oyuncularınız yoksa ama tabii ki dediğim gibi eğer çok fazla coinsiniz de yoksa da arkadaşlar çok fazla bu iş top açılımına da girmeyin. Biz çekiliş hesabındayız arkadaşlar. Bu hesabı güzelleştirmeye çalışıyoruz. Bu hesabın tanıtımını da ilerleyen günlerde yapacağız zaten. Haydi bakalım bismillah diyelim. İlk topumuz gelsin. Yani Henderson, Alcantara haricinde kim gelirse gelsin gayet güzel oyuncular arkadaşlar. Bakalım ilk oyuncumuz kim geliyor? Diaz, çok beğendim Diaz'ı ya. Enteresan bir oyuncu. Diaz. Bakıyorum Trent Alexander-Arnold geldi. Güzel.
Özel bir kartımız yoktu sağ bekimizde. Trent Alexander-Arnold gelmiş oldu. Tamamdır. Çekiliş hesabımıza. Bu hesabın tanıtımını da önümüzdeki günlerde yapacağız arkadaşlar. Kısa bir zaten şöyle bir üstünde dururum. Hemen ikinci topumuz gelsin. Anlaş dedik. Diaz'ı merak ediyorum gerçekten. Luis Diaz. Luis Diaz'dı değil mi ya? Yanlışım yoksa. Haydi bakalım. Darwin Nunez geldi. Sanırım aynen. 27 numara Darwin Nunez. Güzel. Dediğim gibi top sürmeye biraz verirseniz arkadaşlar güzel olur. Darwin Nunez'de. Top sürme önemli çünkü. Bir tık nasıl yükseltebiliriz diye sorarsanız Darwin Nunez geldi. İkinci topumuzda da güzel. Yani üçüncü topumuzda kim gelsin? Ya Diaz ya Robertson. İkisinden birisi gelirse güzel olur. Yani Van Dijk ve Alisson'un formunun bir olması kötü olmuş. Yani kondisyon derecesi C iken oynatmak biraz zor olur. Çünkü yani maça çıktığımızda morali bozuk gelme ihtimali çok yüksek. Formu 1 olunca. Hadi be, Henderson mı geldi? Aynen, Henderson geldi. Yani çöp oyuncu ya. Oynatılmaz. Kadroya koyulmaz. Mesela bu oyuncu ne olur? Şimdi mesela Henderson'ı sat. 10 günlük sözleşme bileti al. Şöyle kadroya bir bakalım arkadaşlar. Kadroya baktığımızda kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Sağ bekte Cancelo'muz var ama özel bir kartımız Trent Alexander-Arnold gelmesi güzel oldu. Şimdi kadro arkadaşlar bu şekilde. Öncelikle şu yedekleri gösterelim. Yedekler bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu top bir kere top açılımı yapmıştık. Karim Benzema ve Valverde'yi bulmuştuk. İki tane epik oyuncu var. Bir tanesi Van der Vaart, bir tanesi Guti. Yedeklerimizde de yine Messi gibi, Ronaldo gibi, Oliver Kahn gibi, Samuel Eto'o gibi çok önemli oyuncular. Bak bunlar yani Messi, Ronaldo, Eto'o çok önemli oyuncu. Maradona'mız var. Puyol'umuz var. Yine bakın Beckham'ımız var. Burada Rashford, Gullit, Nedved, Maradona, Robert Pires'imiz falan var. Gördüğünüz gibi Michael Owen var. Yine çok önemli bir oyuncu Michael Owen. Önemli olduğunu düşünüyorum. Darwin Nunez ve Trent Alexander-Arnold'u da kadroya katmış olduk. Burada özel kartlar da var arkadaşlar. Belki bir top açılımı daha yaparız bu hesaba. Özel kartları da satıp sözleşme bileti alabilirsiniz. Ve bu oyuncuları da oynatabilirsiniz. Bu hesabın dediğim gibi duyurusunu önümüzdeki haftalarda yaparız arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.